Yazmadım seni daha sevmeye ayırdım tüm zamanları yazmaya bu yüzden vaktim olmadı. Düşürmeye başlayınca seni ki bu bir önceki düşürmenin sonundan çok öncedir. İnan ki dağlar, taşlar, inan ki bulutlar, yağmur ve kar, toprakla su ve gökyüzü, güneş, ay ve yıldızlar onlar da benimle birlikte ve onlar da benim kadar seni düşünürler. Benim kadar diyemem ama yemin ederim. Onlar da seni özler. Hep dalgınım bu günlerde. Saati cezveye koyup yumurta tutuyorum. Bir gün takvime bakmasam yılı unutuyorum. Aklım başıma gelmiyor başıma çarpmadan dallar. Yolda yürürken dalıp dalıp gidiyorum. Niye sana kaç var diyorum saat sorarken. Hiç böyle olmamıştım. Bilenlere sordum. Aşk bu dediler. Aşk bu dediler. Aşk bu dediler.